Abi terapisti Vol bir. Şimdi kardeşim beni algılayabiliyorsun değil mi? Yaşadığın sorun ne? Mesela nelerden mutsuzsun bana bir anlat. Anlat.
Karıncalardan.
Karıncalardan mı mutsuzsun? Niye?
E bir karınca basıp basıp duruyor.
O da bir canlı ama.
Ama basıyor.
Ama sana basmıyor en azından. Sen başka neyden mutsuzsun?
Kapımın kapanmamasını.
Kapının kapanmaması seni mutsuz mu ediyor?
Evet.
Bunun bir çözümü var. Bunun bir çözümü var. Kapının arkasına bir şey koyabilirsin. Kapıyı kilitleyebilirsin.
Anahtarım nerede? Onu bu- bulamadım onu ben.
Sormadın ki. Bunu,
Normalde olan yerinde değil ama.
bunu da çözdük. Başka ne sorunun var?
Yok.
Ötüyor mu?
Hı hı.
<laughs> Psikolojik bir rahatsızlığın var mı?
Psikoloji ne demek?
Ben psikolojinin ne demek olduğunu bilmiyor musun?
Yok, o bende öyle bir şey olmadığı için.
Niye biraz önce psikolojim bozuldu diyordun?
İşte yok.
Olmayan şey nasıl bozuluyor? Olmayan şey bozulamaz ki. Demek ki var ki bozuluyor, değil mi? Hı? Kardeş. Başka ne gibi bir sorunun var mesela? Gün içerisinde neyden mutsuzsun?
Bunun dışında hiçbir şeyden mutsuz değilim.
Neyin dışında?
Bunlar dışında da mutsuz.
Karıncalar ve kapın kapanmıyor. Bu mu yani mutsuzluğun?
Evet.
Tamam, bunlar çözümü olan şeyler. Yani mutlu olabilirsin artık.
Söylemek istemediğim şeyler de var mesela.
Mesela ne gibi?
Söylemek istemediğim diyorum. Söylemek zor.
Ne demek söylemek istemiyor?
İstemiyorum yani. Söylemek zorunda değilim.
Abine söyleyebilirsin.
Yok.
Neden?
Güvenmiyorum.
Bana güvenmeyeceksin de kime güveneceksin oğlum? Söyle.
Yok.
Tamam, kamerayı kapattıktan sonra söylersin.
Yok.
Kalkmıyor mu? Ne?
Yok.
Fazla mı kalkıyor?
<laughs> Yok.
<laughs> Ne?
Ya söylemek istemiyorum işte, Allah Allah.
Kız arkadaşın mı terk etti?
Nasıl bildin lan?
Kız arkadaşın var mı?
Vardı.
Kaç yaşında?
Benden bir yaş büyük olması lazım.
Kaç yaşında yani? Ne zamandan beri? Buradan ona söylemek istediğin bir şey var mı? Belki izliyordur seni. Hani onu sevdiğini falan söyleyebilirsin.
Artık olmadığını düşünürsek öyle birinin benim hayatımda.
Hı. Niye yok? Niye ayrıldınız mesela?
Söylemek istemiyorum o kısmı. Ama diyeceğim tek şey o yeni erkek arkadaşıyla iyi geçinsin bence.
Ha, yeni manita yaptı yani. Seni aldattı.
Hı.
Anlıyorum kardeşim.
Hiç anlıyormuş gibi değilsin de. Senin gözler bir kızarmış ya.
Tamam. Duygulandım.
Ondan önce de kızarmıştı zaten.
Peki başka bir sorunun, sıkıntın var mı?
<laughs> Yok.
O zaman başka bir videoda görüşmek üzere diyelim mi? Bu videodan bize bu kadar. Abi terapisti ikinin gelmesini istiyorsanız ne yapsınlar?
Like atsınlar, abone olsunlar, yorum yazsınlar.
Yorum yazın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.